Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir vlog çekmeye karar verdim. Ee, Beraber şu anda Jurassic Land'e geldik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi maymun sorular. Orada bir ay kaldı ve en sonunda buraya ee, taşındı. Oraya ben hiç bakmıyorum. Evet arkadaşlar. Yürüyen merdivenler ama onu durduruyorlar maalesef. Evet arkadaşlar. Bir önceki videomda da gördüğünüz gibi Ece
İşte ama ben göremiyorum göremiyorum.
dilini çıkarmadı bu sefer. Aferin. Çıkarmıyor dili.
Bir bok var da bir bok anlamıyorum.
Evet arkadaşlar hala devam ediyor ama biz maalesef yürüyen merdivene taban var çıkıyoruz. Bilal. Ay çocuk fark etmedi bile. Evet arkadaşlar ben hemen videoyu uzatmak istemiyorum. Durduracağım sonra tekrar çekerim. Evet arkadaşlar şu an çıktık. Ayakkabı dünyası. Arkadaşlar cidden ben burada sıkıldım. Yerler Oha doğa koşu gelmiş. Bir de mektebe koşu gelsin diye. Hemen tekrar donduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Çıktık. Bildiğiniz hani mağara gibi bir girişi var. Şöyle yumurtalar var.
Sinema çok güzel ha.
Evet çok güzel en sonunda bizi yiyor.
Arkadaşlar hocamız.
Cem iyi.
Ay hocamız o değil bu Aybuk. Bu hocamız
Aynen ben de hiç korkmuyorum. Çünkü ben geçen ben önü, geçen yıl mı ne gittim arkadaşlar.
Ben bu yıl iki kere gittim. Bu da üçüncü.
Ay çekemiyorum.